AK Parti aday tanıtım törenine başkent Ankara'da Arena Spor Salonu'nda devam ediyor. O tanıtım töreninde altı yüz adaydan bir isim olan Esma Ersin'i biz de mikrofonlarımızı uzatacağız. Kendisi İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler, bizler de hoş bulduk. Efendim seçilmeniz halinde mecliste nasıl çalışmaları imza atmayı planlıyorsunuz? Alevi vatandaşlar bu çalışmaların neresinde olacak?
Şöyle, mecliste ağırlıklı olarak kadın profilimizin yoğun olması takdirinde kadınlarla alakalı projelerimiz, yapılandırmalarımız olacak. Ee, akabinde de Alevilikle alakalı da zaten bir kurulumumuz oluştu biliyorsunuz, başkanlığımız. Ee, ona binaen e, taçlandırmak maksadıyla mecliste de en güzel şekilde taçlandıracağımızı düşünüyorum. Şu an zaten aktif bir şekilde kurulumuz devam ediyor. E, yönetimimiz kuruldu. Sahadalar, cemevlerimizin tüm giderlerini, tüm sorunlarını, teşkilatlarını her bir türlü dertleriyle dertleniyorlar. Biz de bunu mecliste taçlandırırsak tabii ki alanı daha da geniş hale getireceğiz.
Alevi vatandaşların sorunlarına daha ağırlıklı eğilmeyi planlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle dertleriyle dertlenmek için buradayız.
Efendim sizin hayat öykünüze baktığım zaman hem Alevi sivil toplum örgütlerinde hem de kadın haklarına ilişkin sivil toplum örgütlerinde aktif çalıştığınızı gördük. Bu bağlamda kadın hakları ile ilgili ne tür adımlar atılabilir? Yeni dönemde sizin e, zihninizdeki planlar, projeler nelerdir?
Şöyle, kadınlar başımızın tacı. Öncelikle bunu bir kenara koymamız gerekiyor. Önceliğimiz kadın olmak zorunda. Kadın annedir, kadın öğretmendir, kadın hayattır. Bu mantaliteyle gidersek eğer kadın için zaten uğraşmamız gerekiyor. yüz on üç tane kadın milletvekili adayımız var. İnşallah çoğunluğu sağlayacağız ve yüz on üçün yüz on üç olmasa da çoğunluğunu koymak için elimizden gelen var gücümüze çalışacağız. Gördüğünüz gibi alanın çoğunu kadınlar teşkil ediyor. Var gücümüzle onlar için çalışmaya devam edeceğiz. Öncelikle kadınlar için eğitimsel, sosyal politik alanlarda, hukuksal manada elimizden ne geliyorsa var gücümüzle çalışmak için buradayız.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı Esma Ersin bizle beraberdi. Meclis çalışmalarına seçildiği takdirde atacağı meclis çalışmalarına ilişkin bilgileri kendisinden aldık.